Kolay gelsin.
Selamünaleyküm Cihan Bey.
Aleykümselam.
Behram Bey'imiz selam söyledi. Ne oldu bizim kira diyor.
Hayırdır ya? Behram Bey ne zamandan beri borç için kapıya adam gönderir oldu? Hepi topu 2 hafta gecikti benim borcum.
Bir dahakine 2 hafta beklemeyiz, haberin olsun.
Tamam kardeşim tamam. Sen git beyine selam söyle. Ben öderim borcunu merak etme. Tiplere bak. Rüstem abi. Rüstem abi. Abi. Hayırdır ya? Nereye gidiyorsun böyle dalgın dalgın? İyi misin sen?
İyiyim iyiyim, yok bir şey. İyiyim.
Abi pek iyi gözükmüyorsun sen. Gel bir çay ısmarlayayım sana. Neyse derdin oturalım konuşalım.
Derdim merdim yok. Konuşacak bir şey yok. Rahat bırak beni.
Allah Allah.
Ay. Güzel kızım. Gel bak bir şeyler ye de bir betin benzin bir yerine gelsin kız. Uyumadın da zaten geceden beri. Hadi canım hadi.
Ablamlardan haber var mı?
Yok yavrum yok.
Anne ben çok korktum. Ya bir şey olsaydı? Ya gerçekten adamı öldürmüş olsaydım? Ya adam bana bir şey yapmış olsaydı?
Ay kurban olurum sana kızım ya. Bir şey olmadı işte kız. Kızım hiç korkma kız. Sana hiç kimse bir şey yapamaz vallahi bak. Sana bir şey yapalım ben böyle ağzını burnunu dağıtırım. Doğduğuna pişman ederim vallahi bak.
Ama ben çok korktum. <laughs> Ben ona güvendim. Ben ona inandım. Beni gerçekten çok sevdi sandım anne. Ben şimdi kime inanıp güveneceğim?
Kız sen öyle insanlara güven, ana güveneceksin, kurban olduğum kız. Öyle neydi belirsiz adamlara güvenmeyeceksin. Kızım iki tane söz ettiler diye hemen inanmayacaksın ya ama. Hadi bak, toparla kendini. Yeter, yeter. Bak salma yavrum, bak kuvvetli olacaksın kız. Bak sen Ülfet Kuloğlu'nun kızısın yavrum. Oyuna gelen değil, oyun kurucu olacaksın yani, anladın mı? Ha, hadi, hadi bak. Kalk bakayım ayağa kalk.
Anne, ben daha fazla oyun oyun istemiyorum.
Yeter ama.
Baksana güvendik bir adama, katil çıkıyorduk az kalsın.
Kızım sen de yani güveneceğin adamı böyle mi seçersin ya ama? Bak mesela bak Latif. Kuzu gibi değil mi? Ay vallahi bak Bak böyle ekmeğini böyle kafasına vur al. Sana böyle insanlar lazım.
Ya anne ne bileyim. O da bir garip. Tarzım değil.
Allah'ım ya Rabbim senin tarzı da gördük ya. Adamın yani Latif'in peşinde Nevşehir'deki bütün kızlar sıraya girmiş neredeyse. Sen hala tarzım değil desin. Ne olur bak aklı başına devşir. Bak senin istikbalin Latif'in elinde yavrum. Ayrıca bak ana da düşün yani benim de aynı zamanda yani. Ha. Ama kızım sen neredesin kız? Telefonlarını da açmıyorsun yavrum.
Ablacığım nasılsın, iyi misin?
Daha iyiyim abla.
Anan sözünü dinlemezsen anandan gizli işler yaparsın işte başına gelmedik kalmaz. Allah korudu vallahi ya.
Anne kız korktu zaten. Üstüne gitmesen olmaz mı?
Abla. Ne oldu? Serhat abi bulabilmiş mi Abbas'ı?
Buldu.
Oh! Şöyle bir ağzını burnunu iyice bir kırsaydı o adamın. Öf. Baban da geldi mi o da böyle bir çekip gitti Abbas'ı bulacağım diye.
Neden? Niye bulacakmış ki ablası?
Kızım herhalde Abbas'ın sağ yaptıkları cana tak etti adamın. Böyle bir anda esti gulledi çekti gitti ya.
Babam nerede peki şimdi?
Kızım yani siz rastlaşmadınız mı kız? Gelmedi eve. Kız Zümrüt kız. Kız bir şey söyle de öyle git kız ama. Kız daha yeni bana bir cevap verse bari ya. Bunlar ne oldu böyle ya? Vallahi bak bu kız hiç anası dostu değil ha ben sana diyeyim. Öf. Ay vallahi şimdiden bunalmaya başladım. Kız, bana bak Mila. Sen bir söyle bakayım. Aha bu Latif'in hanım olursan bana ne alacaksın sen?
Ya anne bir dur bir bismillah ya. Ağız tadıyla yaşayamıyoruz travmamızı burada.
Kızım ya bir aklı başa topla depresyonu sonra yaşarsın. Altın bileziğim, beşi bir yerde mi yavrum? Kurban olayım. Biz bu evde yaşayabilir miyiz standartlarımızı bu kadar yükseltmişken ha?
Doğru diyorsun. Kutu gibi ev. Nasıl yaşıyorlar burada ya anne?
Oh ağzı yiyeyim işte bak şöyle. Ha, bir şeyler yapmamız lazım.
Hadi baba ya. Açsana.
Daha iyisiniz değil mi? Konağa geçince bir şeyler de yediririz size. Işık seni görünce çok mutlu olacak. Yani sana en çok ihtiyacı olduğu dönemde başkalarıyla da paylaşamıyor sanki seni. Yeterince vakit geçiremiyorsunuz birlikte.
Serhat neredesin ya?
Zümrüt Cihan ben.
Cihan kusura bakma ya. Ben bakmadan açtım.
Bir şey soracağım sana. Baban iyi mi?
Neden? Babam yanında mı? Neredesiniz şu an, ne dedi sana?
Yok, dükkanın önünde karşılaştık az önce de. Böyle bir sıkıntısı var gibi geldi.
Cihan, benim babamı acil bulmam lazım. Nereye gitti biliyor musun nerede olduğunu?
Dur, dur, dur bir dakika, sakin ol. Dedim ya dükkanın orada karşılaştık diye. İstersen buraya gel, birlikte arar buluruz. Kötü bir şey yok değil mi?
Bilmiyorum. Umarım yoktur. Umarım babam böyle bir delilik yapmamıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.